Vazifeli bulunduğum okulda diyor. Okulun adını söylemiyor. Özel bir kuruma hazırlatılmış kazanım değerlendirme sınavında çıkan soru. Allah çocuklarımızı muhafaza eylesin. Onuncu soruda diyor, her Müslümanın gönülden inanıp kabul etmesi gereken bazı esaslar var. Bunlar imanın şartları olarak adlandırılır. Aşağıda verilenlerden hangisi imanın şartlarından biri değildir? Diye madde yapmış. A. Allah'a iman. B. Kur'an'a iman. C. Meleklere iman. D. Kaza ve kadere iman. Şimdi bu dördünden biri iman şartı değil diyor çocuğa. Allah'a imanı çıkartamazsın. Meleğe iman çıkartamazsın. Kur'an'a iman çıkartamazsın. Neyi çıkartacaksın? Allah çoluk çocuğu muhafaza eyle ya Rabbi. Kafayı görüyorsunuz, kaderi inkar edenlerin kafasını. Bütün mesele baştan da bu kaderden çıktı, sonunda da bu kaderden gidiyor yani. Mevla imtihan ediyor kullar. Kadere iman ne demek biliyor musun? Allah bizim ne yapacağımızı önceden bildi mi bilmedi mi? Ya Allah bilmiyor diyor bu adamlar ya. Biz evliyaya bile kerametle bildirildi, onu konuşuyorduk. Şimdi Allah bilmez diyenlere cevap vermeye başladık. Şu geldiğimiz gerilemeye bak. Allah'ım imanlarımızı sana emanet eyledik. Sen muhafaza eyle çoluk çocuklarımızla. Böyle sorular hazırlayan zihniyetleri, böyle dersler veren zihniyetleri bütün eğitim sisteminden ihraç eyle ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Bari bırakın din öğretmeyin çocuklara okulda ya. Anası babası öğretsin ya. Bırakın din öğretmeyin ya. Lazım değil ya. Lazım. E böyle böyle öğretecekseniz, kaderi oradan amentten çıkaracaksanız. Özel okullar yani. Şimdi tabii devletin resmi okulunda değil bu. Velakin e bu milli eğitimin denetiminde de, özel okullar da denetimde. Ama dedim sana ya, kim kimi denetleyecek ya? Kim kimi denetleyecek? La havle ve la kuvvete illa billah.